Her türlü oyun kodu bedava alabileceğiniz yeni bir uygulama geldi. Kesinlikle bir kuruş vermeden birkaç işlem sonunda şu anda ücretsiz Google Play kodu alabileceksiniz. Şöyle tıkladığımız takdirde 25 TL, 50 TL, 100 TL, 250 TL, 500 TL, 1000 TL'lik bedava Google Play kodları mevcuttur. Hemen şöyle geldiğimiz takdirde sadece 1-2 dakika içerisinde 59 TL'lik Google Play kodu kazandık. Videoyu 10 saniye ileri sarmayın. Hemen videomuzun detaylarına geçelim. Açıklama ve yorum kısmına vereceğimiz link sayesinde buraya geliyorsunuz. Link açıklama yorum kısmında mevcuttur. Vereceğimiz link sayesinde buraya geldikten sonra Mono uygulamasını ilk olarak hemen cihazınıza kuruyorsunuz. Yaş kesinlikle şu anda yaş oranı fark etmiyor. Herkes yapabilir, bilginiz olsun. Şu anda burada ilk olarak puanlar kazanıyorsunuz. 10.000 puan 10 TL değerindedir. Yapacağınız her işlem sonucu 1000 puan 10.000 puan kazanıyorsunuz. Yaklaşık sadece 2-3 işlem yapmanız yeterli olacaktır ve kesinlikle ama kesinlikle herkes Google Play kodunu alacak. Şöyle ki toplamda hemen şöyle geldiğimiz takdirde yaklaşık 140.000 puanımız mevcuttur. Peki ben bu 140.000 puanı nasıl kazandım? Hızlı bir şekilde ondan sizlere bahsedeceğim. İlk olarak şöyle kazandığınız puanları nakite çevir kısmına bastıktan sonra hemen TL'ye çeviriyorsunuz. Örnek 10.000 puan ise 10 TL'ye çeviriyorsunuz. Ve daha sonra hızlı bir şekilde direktmen buradan kampanyalar kısmından hemen direktmen zaten burada cüzdanın kısmı mevcuttur. Buradan ödeme işlemleri kısmı mevcuttur. Bastığınız takdirde dijital oyun kodu satın al kısmına geçtiğimiz takdirde orada istediğimiz kodu alabileceğiz, bilginiz olsun. Peki puan nasıl kazanabiliyorsunuz? Ana sayfa kısmına bir kere tıkladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra hızlı bir şekilde ilk olarak şu anda bakın tebrikler, hemen şöyle çevirdiğimiz takdirde şöyle tıklıyoruz bir kere. Buradan eğer okursanız ise sizlere 200 puan kazanacağınızı söylüyor. Geri geliyorsunuz. Buradan tabii ki davet kampanyasından sizlere bahsedeceğim. Merak etmeyin şu anda. Hemen buraya geldikten sonra toplamda 140.000 puanımızın olduğunu bir kere daha söylüyor. Burada günlük bildirimler gelecektir. 5 dakikada bir bildirim gelecektir. Şu makaleyi oku veya şu gazeteyi oku, 500 puan, 200 puan, 300 puan gibi ödemeler sizlere verecektir. Puanları kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Şu anda tekrardan hemen ilk olarak ikinci puan kazanma yolu ise hesabım kısmına geçiyorsunuz hemen. Buraya geldikten sonra hemen arkadaşı davet et kısmına geldikten sonra her arkadaşınız için toplamda 10.000 puan. Örnek buradan linkinizi direkt paylaş kısmına bastıktan sonra buradan istediğiniz bir yöntemle Telegram, Google, Facebook, hemen WhatsApp veya CapCut, Instagram, istediğiniz bir ulaşım yoluyla yeter ki arkadaşınıza linkinizi sağlayabilin. Arkadaşınıza linkinizi attıktan sonra arkadaşınız linke tıkladığı gibi hemen Play Store'a gelecek ve Play Store'a geldiği gibi uygulamayı indirdiği gibi otomatik referans linki bağlanacak. Bu arada bazı arkadaşlarımız uygulamanın linkini yorumlara bırakırsa, ne kadar çok yorum atarsa onların linkini de üst kısma sabitleyeceğim. Böylelikle yeni gelen kullanıcılar indirdiği için her iki taraf da kazanmış olarak belirlenmiştir.
Belirlenecektir daha doğrusu. Şimdi şöyle ki daha fazla puan kazanmak için diyelim ki diyeceksiniz ki benim çevrem yok. Ben sadece buradan davet değil de farklı bir şekilde puan kazanmak istiyorum diyeceksiniz. Burada hemen markalar kısmına geliyorsunuz. Markalar kısmına geldikten sonra şu anda burada da görevler yaparak tekrardan puan kazanabiliyorsunuz. Örnek birçok puan kazanma yolu mevcuttur. Ana sayfa kısmına geldikten sonra burada yapacağınız birkaç işlem sonucu bakın örnek buradan artı 100 puan veriyor. Hemen bakalım ne için. Şu anda alışverişe başla birkaç dakika sitede gezmemiz gerekiyormuş. 100 puan veriyor. Bu da 50 puan veriyor. Sadece okumanız yeterli bu arada. Hani illa alışveriş yapacağınız diye bir kayda yok. 100 puan veriyor bu da. Şu anda oku kısmına basıyorsunuz. Yani şu anda sadece okumanız yeterli bu arada. Okuduğunuz takdirde cüzdan kısmına geçiyorsunuz. Şu anda şöyle güncel attığınız takdirde zaten direktmen puanınız gelecektir. Ama benim sizlere tavsiyem yaş orantısı kesinlikle yok. Sadece buradan arkadaşlarınızı davet edin. 2-3 kişi davet ettiğiniz takdirde anlık olarak sizlere zaten bir kişi başına 10.000 puan, en fazla sizlere yaklaşık hemen hemen 20 kişi davet ederek toplamda 200.000 puan veriyor 200 TL değerinde. Bu arada parayı kesinlikle kendi banka hesabınıza çekebilirsiniz. Ben zaten öyle yaptım biraz önce. Direktmen 80 TL diyor. Hemen 30 TL bıraktım. Örnek buradan direktmen para gönder kısmına basarak, fakat parayı bankanıza atmak için hemen TC kimlik numaranızı yazmanız gerekiyor. Her neyse, diyelim ki kazandığınız puanları arkadaşınıza davet ettiğiniz puan verdi. Nakit çevir kısmına bir kere tıklıyorsunuz. Burada butonlar gelecektir. Örnek 10 TL'den yaklaşık hemen hemen 140 TL'ye kadar. Çünkü ne kadarlık olursa, örnek diyelim ki sizin burada yaklaşık hemen hemen 10.000 puanınız varsa sadece 10.000 TL butonu aktif olacaktır. Fakat benim yaklaşık 140.000 puanım olduğu için 140 TL'lik ödemeye dönüştüreceğim. Hemen şöyle dönüştürüyorum. Cüzdanıma aktar kısmına bastıktan sonra 24 saat içerisinde zaten transfer olabileceğini diyor. Bir gün içinde yapılabilecek transfer limitine ulaştım bana diyor. Ben zaten daha önce yaptığım için limite ulaştım. Size böyle bir sıkıntı vermeyecektir. Korkmayın. Buradan örnek size 10 TL'niz varsa 10 TL de hemen yapabilirsiniz direktmen veya 20 TL varsa 20 TL de aynı şekilde dönüştürebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra bakiyeniz üst kısma çıkacaktır. Bazen 200 saatte sürebilir işlemler, bilginiz olsun. Ödeme işlemleri kısmına geliyorsunuz hemen. Dijital oyun kodu satın al diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. İstediğiniz bir oyun kodu alabilirsiniz kesinlikle. Hemen buraya geldikten sonra Joy Para dahi alabiliyorsunuz. Fakat ben buradan sizlere şunu tavsiye ederim. Yani Google Play bakiyesi alabiliyorsunuz. PUBG Mobile'de var. Fire Fire var. XM şu an Bulut TV üyelik paketleri mevcuttur. Netflix hediye kartları mevcuttur. Her türlü oyun kodu burada mevcuttur. Fakat şöyle sizlere hemen gösterelim. Google Play bakiyesi diyoruz. 25 TL'lik diyoruz. Evet, dijital kodun telefon numarasına SMS yoluyla gönderilecektir diyor. Evet, hemen bakalım kodumuz ne zaman hesabımıza gelecek. Hemen ben de sizler gibi şu anda merak İçerisinde bekliyorum. Bakalım geldiği zaman zaten sizlere göstereceğim. Hemen telefon numaramıza SMS yolla direktmen mesaj gelecektir. Geldiği takdirde hemen Play Store'a geçiyorsunuz tekrardan. Şöyle geri gelerek hemen buraya geçip hazırda bekleyelim. Burada ödeme abonelikleri diyoruz. Burada kodu kullan kısmına gelip burada hazır bir şekilde bekleyeceğiz. Kodumuz geldiği gibi kullanmaya başlayabileceğiz. Ki hemen görmüş olduğunuz gibi hemen 25 TL değerinde kodunuz. Direktmen kodu şöyle hemen basılı tutarak kopyalıyoruz. Hemen kodu kullan kısmına geçip kodumuzu şu şekilde yapıştırıp kodu kullan kısmına bir kere tıklıyorum. Hesabınıza 25 TL eklemek üzeresiniz. Onayla kısmına bir kere daha tıkladım. Başarıyla kullandı. Yeni bakiyeniz 84 TL 77 cent. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.